Güncel katalogdan hepinize merhaba. Bim Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Biblo mumluklar geliyor 89 lira. Jakarlı masa örtüleri 79 lira. Oda aydınlatma sistemi Full RGB renkte 279 lira. Altılı meyve ve piknik bıçakları 49 lira. Demlematikler 13.50. Pişirme ve kurutma kağıdı 100 adetli paketler 144 lira. Dekorlu kokulu mum bardaklar 29 lira. Tuvalet kağıtlıkları 69 lira. Görseldeki el çantası 69 lira. Açılır kapanır bulaşık tabaklık 139 lira. Görseldeki hasır sepetlerin adet fiyatları 69 lira. 100'e 200 ölçülerinde tek kişilik penye çarşaf lastikli pamuk beyaz renkte 79 lira. 28'e 16 cm saç kurutma bereleri 44.50. Büyük boy vakumlu hurçlar geliyor. 3 adet hurç 59 lira. Tencere, tava ve tepsi tutacakları 49 lira. Bayan modal atletler 39.50. 120'ye 180 ölçülerinde kaymaz taban halılar 349 lira. Görseldeki kolyeler 29.50. Süt ve mama saklama kapları 175 milim hacimli dörtlü set 22.50. 1 litre hacimli kulplu desenli yağlıklar 29.90. Silikon pişirme kabı kırmızı renkte 59 lira. Bambu katlanabilir iki bölmeli çamaşır sepetleri 499 lira. 5 parçadan oluşan servis ve hazırlık seti 119 lira. Tek kişilik fincan takımları 229 lira. Beslenme kutusu mavi renkte 44.50. Mutfak makası 129 lira. Bıçak bileme masatları 99 lira. Çift taraflı cam siliciler geliyor 119 lira. Büyük kızartma maşaları 119 lira. Üçlü dokunmatik spot lambalar 99 lira. Ahşap kapaklı üçlü saklama kabı 189 lira. Balkon çamaşır askıları 149 lira. Ayakkabı rampaları 7.90. Ahşap çocuk yatakları 1099 lira. Lavdan renkli katlı sunumluklar pembe renkte 59 lira. 5 gözlü orta yuvarlak çerezlikler 289 lira. Paşabahçe'den ikili homemade yağlık ve sirkelikler 75 lira. 1000 TL kumbara para biriktirme kutuları 39 lira. Tekli sarkıt avizeler 59 lira. Paslanmaz çelik bitki çayı demleme süzgeci 29 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 350 milim hacimli emaye kupalar 129 lira. Paslanmaz metal kağıt havluluklar 59 lira.
Örgü aparat seti 14.90. Dijital masa saatleri 119 lira. İki katlı metal patates ve soğan kovaları 279 lira. Fonksiyonel kapaklı banyo ve mutfak tezgah üstü çöp kovaları 139 lira. 180'e 70 ölçülerinde siyah metal çerçeveli ayaklı boy aynası 1399 lira. 250 milim hacimli çift cedarlı su bardakları 69 lira. 50'ye 70 yeşil ve pembe renkli ikili yastık kılıfları 39 lira. Ahşap gövdeli lambaderler geliyor 169 lira. Otomatik şarjlı damacana su pompaları 139 lira. 7 bölmeli çiçeklikler 289 lira. Paşabahçe'den frigo bölmeli tereyağlıklar 55 lira. Ahşap detaylı tuzluk ve karabiberlik seti 59 lira. Oturma minderleri 159 lira. 3 litre hacimli vakumlu saklama kabı 29.50. Dikdörtgen ayaklı servis tabağı 119 lira. Görseldeki konsollar 1299 lira. Üçlü kapaklı kase seti 60 lira. 360 derece dönebilen mutfak lavabo başlığı 39 lira. 1040 milim hacimli dikdörtgen saklama kabı 319 lira. İkili kupa seti 179 lira. Kitap okuma gözlükleri 49 lira. Dekoratif dış kapı önü ve iç mekan paspası 69 lira. 100 milim hacimli yağ püskürtücü yağdanlık 34.50. Uzaktan kumandalı RGB LED ampuller 129 lira. Kapı altı rüzgar önleyiciler 39 lira. 19 cm çapında Paşabahçe'den desenli pasta tabakları 29.50. Ayaklı kek standı 249 lira. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası 50 lira. Banyo ve mama oturakları 139 lira. Sert plastik damacana taşıyıcılar 3 adet paketlerde 39 lira. Çok amaçlı temizlik hamuru 44 lira. 45'e 45 ölçülerinde dekoratif tekli kırlentler 119 lira. Silikon buz kalıpları 59 lira. Krom musluk başlığı 69 lira. Pike battaniye hurçları 85 lira. Isıya dayanıklı yanmaz yapışmaz silikon spatula seti 6 parçadan oluşan set 159 lira. Paslanmaz çelikten sarımsak eziciler 199 lira. 4 litre hacimli süzgeçli gri kase 45 lira. Görseldeki çok amaçlı konsol 999 lira. Diş fırçalıkları 29 lira. North Pacific şemsiyeler 79 lira. 12'li standlı kaşıklı kapaklı baharatlık takımı 249 lira. İster monte et ister yapıştır. Faraş ve sabunluk çeşitleri 10 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 30 cm çapında turta kek kalıpları 59 lira.
Vidasız montajlı duvar raylı 8'li askılar 69 lira. Fırfırlı dikişsiz boneler 35 lira. Küçük boy hurçlar geliyor 30'a 20 ve 20 ölçülerinde 25 lira. Granit tava setleri 399 lira. Benante yuvarlak sunum tepsileri 49 lira. Yükseklik ayarlı laptop sehpaları geliyor 329 lira. Bambu katlanabilir iki bölmeli çamaşır sepetleri 599 lira. İkili kelepçeli kek kalıbı seti 219 lira. Kapaklı benekli kaseler geliyor 3000 milim hacimli 29 lira. 135'e 57 santim ölçülerinde keçeli ütü masası kılıfları açık gri renkte 44 lira. 300 santimetre boyun askılı otomatik terzi mezurası 49 lira. İkili saplı süzgeçler 169 lira. Sempatik yumurtalık mavi renkte 10.90. Taşınır masa lambaları 119 lira. Plastik kapaklı buz kalıbı 49 lira. Onlu kavanoz kapakları 19.90. Kancalı 2 adet banyo rafı 179 lira. Paşabahçe'den 1450 cc hacimli borcam kapaklı plastik kaseler 69 lira. Paslanmaz çelik sarımsak eziciler 59 lira. Granit kaplama alüminyum döküm sahanı üçlü set 299 lira. Görseldeki kupalar 49 lira. Ören Bayan'dan yumak çeşitleri 55 lira. Amerikan servisler 49 lira. Solingen tırtıklı ağız renkli meyve ve sebze bıçakları altılı set şeklinde 129 lira. İkili yastık kılıfları 69 lira. Buzdolabı düzenleyici dörtlü setler 79 lira. Yuvarlak salata kaseleri kaşıklı set 119 lira. Sürgülü süzgeçler geliyor 32.50. Kare tepsiler 79 lira. Dekoratif yön tabelaları 245 lira. 25'e 40 ölçülerinde oval kaydırmaz tepsiler 37.50. Biblo tütsü kız dekoratif ürün 105 lira. 35'e 135 ölçülerinde keten görünümlü runnerlar 39 lira. LED'li gece lambaları 25 lira. 2 litre hacimli plastik sürahiler 49 lira. Mega boy dörtlü kare un bakliyat kabı 179 lira. 36 cm çapında ahşap saplı gözleme tavaları 319 lira. Altılı bardak altlıkları geliyor 59 lira. Görseldeki kırlent kılıfları 49 lira. Cam kesme tahtaları 129 lira. Ören Bayan'dan Kitty Baby yumak çeşitleri üçlü paketlerde 65 lira. Tekerlekli metal damacana altlığı 199 lira. 5 raflı kitaplık metal kitaplık ceviz renkte 599 lira. Ören Bayan'dan düz dikişsiz boneler çift katlı 24.50.
120'ye 180 ölçülerinde kaymaz tabanlı halılar 249 lira. Üçlü spatula setleri 89 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.